Ay, sağ olun kızlar ya. Bu dergiler çok iyi oldu. Yaz sezonu modasını kaçırmıştım.
Bir şey olmaz, sen arayı kapatırsın.
Ya Cemre nerede?
Ya Cemre bugün körler alfabesi öğrenmeye başladı.
Ya canım benim ya. Kıyamam ona.
Selam. Ne haber Meral?
Sağ ol, iyiyim. Songül ne oldu? Kader. Küs müsünüz? Tartıştınız mı yoksa itişli kakışlı kavga mı ettiniz?
Hiçbirimiz onunla konuşmuyoruz Meral. Çünkü Kader bize kazık attı. Özel ders için biriktirdiğimiz parayı izin almadan gidip annesine verdi.
Oha!
Evet.
Kader?
Ya mecbur kaldım. 100 kere anlattım ama anlamıyor. Ben hırsız değilim Songül. Ya resmen ayıp ediyorsun şu an bana.
Ya affet canısı. Elbise almamış ya, annesine vermiş.
Sen karışma. Kader, sen de daha fazla konuşma istersen. Bak bu son yaptığında anlatırım, görürsün şimdi. Hem suçlusun hem güçlü ya.
Bak ben hiçbir şey yapmadım. Ya hiçbir şey yapmadım diyorum. Kader dur, gitme öyle.
Ya Eylül bırak gitsin.
Ya Kader, oda sahibi benim.
Otur şuraya.
Mert arıyor. Alo?
Alo. Songül'le konuşabilir miyim Eylül?
Efendim Mert.
Songül. Güney'e kağıdı Aleyna vermiş. Sanırım bizi dinlemiş sınıfta konuşurken.
Ne? Ne diyorsun ya? Gerizekalıya bak. Tamam, haber verdiğin için sağ ol.
Ne olmuş?
Ya gerizekalı Aleyna var ya bizim sınıfta. Çöpten kağıdı alıp o vermiş Güney'e. Ulan Kader'e bir sürü şey söyledim ben ya.
Git koş kızın peşinden. Yazık, çok üzüldü zaten.
Evet doğru diyorsun. Kader! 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 Kader bekle! Uf ya Allah kahretsin.
Ah be kardeşim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.